Merhaba Efe Can Oyunda izleyiciler arkadaşlar, ben Efe Can. Bugün sizlerle FIFA on beş oynuyoruz. Ee, arkadaşlar ben hafta sonu video atmayacağım demiştim duyuruda. Ama video yedekleme yaparak bu işe gidebilirim dedim ve video yedekleme yapıyorum arkadaşlar şu an. O yüzden hemen oyna. İlk önce haftanın maçlarını bir tamamlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, hemen Fenerbahçe Galatasaray maçını oynayalım. Tabii ki Galatasaray'ım. Ama burada Fenerbahçe'yi daha iyi göstermiş. Bakalım ne olacak. Hemen şöyle bir kadro yapalım. Kadro ayarlayalım. Varsa canı. dört üç üç yapalım. Hadi şöyle uzak. Ee, şunu şöyle. Podolski'ni çıkartalım. Şu ikisini yerleştirelim. Yaptım. Ve bu kadar oldu. Tamam, bu iyi kadromuz. Şu an iyi kadromuz ve maça başlıyoruz. Musa Sow. Daydı top. Podolski. Podolski Sneijder'e. Sneijder. Ne yaptı Sneijder? Yasin Öztekin kaptırdı topu. Ah çocuklar, yapmayın böyle. Rol Meireles. Meireles'ten aldık topu. Hakan Balta herhalde, yanlış görmüyorsam. Yasin Öztekin'e. Yasin Öztekin. Alex Telles. Alex vuruyor. Gol. Alex Telles çok güzel bir göğüs kontrolü ve oradan gol. Yasin'den çok güzel bir orta gördüğünüz gibi. Bir orta demeyelim de ara pası. Alex'in güzel göğüs göğsü ve gö, yani nasıl desem, güzel gö göğüs kontrolü ve volesi. Devam edelim. Sov. Musa Sow. Ben önce bir dakika. Kusura bakmayın gençler. Evet. Ara pas Burak Yılmaz'a doğru olmadı. Burak aldı topu. Burak. Sneijder'e doğru. Sneijder koş Sneijder. Sneijder yakaladı. Şöyle bir baktı. Ama orta açacaktık ya.
Emre Çolak. Ne oldu? Tamam. Semih Kaya. Verdi Hakan Balta'ya doğru. Hakan Balta Snyder. Snyder. Snyder sağ uzak şut denedi. Tamam, güzel bir gökdelen. Şöyle açtı ortasını. Podolski'ye doğru düşünce ama maalesef top yerini bulmadı. Çok güzel. Tamam, Yasin Öztekin Snyder. Snyder baktı. Yine bir ara pas. Burak. Burak, ah be Burak. Ah be Burak. Şut düşüncesi çok iyi değil. Hayır, ön bomboş. Ve kırkıncı dakika. Burak. Şöyle bakıyor Burak. Abi nasıl bir şuttu. Güzel. Helal Burak. Burak çok iyisin. Helal sana Burak Yılmaz. Böyle devam hadi. Kim? Emre Çolak mı? Hadi bakalım. Tamam. Sıkıntı yok. Ne yaptın Burak ya? Bu arada Burak Yılmaz bayağı bir kaçırıyor yani. Bir dakika. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu üçüncü kez oldu ama devam ediyoruz. Tara. Şöyle. Rahatsız etme nerede? Heh. Yine gelecek ama kusura bakmayın. İşte bir işe yarar belki. Hadi şimdi başla. Çolak. Emre Çolak'tan Burak Yılmaz'a. Burak'tan Snyder'e. Snyder Burak paslaşması. Burak Snyder'den Snyder. Snyder gol. Sağ üst doksana doğru. Yasin Öztekin Snyder'e. Of. Muhteşem bir. Dur şöyle bakalım, adam boşta var mı? Şu adamı atalım. Abi ne yaptık ya? Oo, tan geldi. Direkt ikinci hamle ve offside.
Ama iyi vurdu. Keşke biraz az vursaydık da. Direkt olmasaydı ya. Abi resmen şey. Burak. Burak. Gol. Ve Burak arkadaşlar gördüğünüz gibi gol attı. Biraz konsantre. Tamam. Hayır. Bu sefer kurtulamazsın dedik. Yasin. Ya e, ya şimdi ya hiç. Ama maalesef gol değil. Bu ne yapıyorsunuz ya? <clears throat> Günlük mücadele oynayalım. yirmi bir binimiz var. İyi bir adam almak istiyorum arkadaşlar. O sıfır sıfır. Bizim gol atmamız lazım. Güzel yani, bilmiyorum. Hadi be. Başlayacaksan böyle şansa ya. Bu ne ya? Baştan başlatalım. Aynısını. Ne offside'ı? <gasps> Ama offside. Dur baştan anlamadım. Anladık tamam. Abi ya. Koşun lan biraz. Tamam. Gol sırası şu an bizde. Gol. Tamam. Abi ne yapıyorsun kale dibinden? Abi o pozisyon kaçar mıydı? Ya şimdi ya hiç. Gol. Gol gol gol. Çok güzel bir gol.
Şimdi abi şunu çarpışıyorlar. Top resmen şey gibi hani. Ve film gibi bir şey oluyor bu. Abi çok güzel ortaydı be. Abicim oradan çok güzel bir gol atardık be. Rodriguez. Hadi abi şuradan bir gol daha çaksak var ya, ne muhteşem olurdu. Ve arkadaşlar dört yüz liraya da aldık. Tamam, devam edelim. Ve bir tane sezon oynayalım. Yenileceğim ama. Hep oynuyorum, hep yeniliyorum ama olsun be. Olsun. Aa, durduruldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Bay bay. Bir dakika arkadaşlar, tekrardan bir dakika. Halledeceğiz. on beş. Tamam. Kaldığımız yerden devam edelim. Bir maç daha oynayalım. Çok maç oyna. Çecu, Çecu. Oo, Ali Muhammed. Devam edelim arkadaşlar. Oper. Hemen bitsin şu maçlar. Bu son maçımız olsun. Farklı son maç videolarına görüşürüz. Arkadaşlar bu arada e, hafta sonu video atmayacağım demiştim. Atacağım aslında. Videonun başında dedim aslında zaten. Atacağım. Ee, yani bunu söyleyeyim. Her gün saat on ikide arkadaşlar videolarımız gelecek. Yani bunu unutmayalım. Yani on ikide saat on ikide öğlen video geliyor. Yani her gün. Ya da hafta sonu ama on ikide gelmeyebilir. Kaç yani bilmiyorum ya. Hafta sonu gelebilir mi ki? Videoyu çekiyoruz ama. Bir düşüneyim bakayım. Gelir gelir. Yaparım ben, tamam. Sıkıntı yok abi, ben yaparım. Sıkıntı yok.
Her gün gelecek yani on ikide. Videomu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Her video farklı farklı ve güzel tatlı olacak. Tatlı şunun. Çok yaşa Emirhan. Çok güzel bir klas. Şimdi şöyle kenara bırak. Bırak. Uf. Uf. Of abi bizde şans mı var artık ya? Direkt nedir ya? Bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, bu videoda dördüncü bölüşüm herhalde, bilmiyorum. Ben bile saymadım. Gol. Yine klas bir muhteşem gol. Kaleci de ne kadar iyiymiş ya. Her şutu kurtarıyor valla. Son dakika. Tamam. Bırak. Baktı. Yine korner. Abi kaleciyi helal yani, bize ne? Biz abi böyle yapamadık oğlum biz. Neyse zaten kırk beşinci dakika. Bazen arkadaşlar kaymalar bile işe yaramıyor. Kayıyorsun tam topun ortasından. Top çıkıyor ama yine de işe yaramıyor bazen. Bırak. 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 Şekilli bırak. Şekilli bırak, topu kaptırıyor. Bu kadar şekil fazladır Burak. Unutma bunu Burak. Bu arada ezan okunuyor. Azallah Celle ve Celal, Azallah Celle ve Celal, Azallah Celle ve Celal. Abi bu ne ya şimdi? Biraz sessiz.
Güzel bir gol. Burak Yılmaz hat-trick yapıyor. Orta güzel geliyor ama top bize gelmiyor. İşte tam da bundan bahsetmek istedim arkadaşlar. Bazen işe yaramıyor. seksen yedinci dakika üç sıfır yeniyoruz. Evet arkadaşlar, bu maçımız da bitti. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Efe Can Oyunda kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşçakalın.